Merhaba sevgili Dr. Paw Pati dostları. Bugün sizlere Dr. Paw Multivit Plus kediler için günlük vitamin takviyesi çiğnenebilir tabletlerden bahsedeceğim. Bu multivit ürünümüzde kedilerimiz normal insanlar gibi bir beslenme programı gerekmektedir ve bu da özellikle protein, karbonhidrat gibi maddeleri de alması gerekiyor ve ekstradan da insanlar gibi vitamin ve mineral takviyeleri alması gerekiyor. Çünkü bütün kedilerde D vitamini sentezleme gibi bir özellik bulunmamaktadır. Yani insanlar gibi bir özelliği bulunmuyor. O yüzden de bunları kesinlikle takviye olarak alması gerekiyor ve biz de bunları düşünerek Multivit Plus olarak sizlerin karşısına çıkıyoruz. Multivit Plus ürünümüzün içeriğine bakalım. İçerisinde tavuk unu, sorgum unu, gliserin, aspir yağı, inülin, fos ve pektin bulunmaktadır. Bu ürünler sayesinde de ve ayrıyetten yulaf unu olmadığı için sorgum unu kullanılmıştır ve bundan dolayı da glutensiz olarak ürünlerimizi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu ürünümüzün de diğer kedi ürünlerimizin olduğu gibi 3 ay ve üzeri yaş gruplarında kullanılabilir. Kilogram bazlı olarak kullanabilirsiniz. 0-5 kilograma kadar günde bir tablet. Daha sonrasında ise her 5 kiloda bir olmak üzere ekstradan bir tablet daha ekleyebilirsiniz günlük olarak. Ürünlerimizde FDA ve GMP sertifikası mevcut. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ayrıyetten ürünlerimizi Trendyol, hepsi burada, N11, Amazon veya drpawtr.com adreslerimizden inceleyerek satın alabilirsiniz. Aklınıza gelen herhangi bir soru olursa videonun altına yazabilirsiniz veya drpawtr.com üzerinden iletişim tarafından ya da WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz.